Cümleten hayırlı akşamlar. Geçtiğiniz yerlere fidan dikerek yürüyün. Dönüp altında gölgelenemeyeceğinizi bilseniz bile, gün gelir başkaları gölgelenir fakat siz serinlersiniz. Çok ulvi bir meslek olduğuna inandığım öğretmenlik, eğitimcilik mesleğinde hizmet eden, ter döken değerli arkadaşlarımıza, değerli kardeşlerimize on dokuzuncu eğitim yılında birlik, beraberlik, sevgi ve kardeşlik duyguları içerisinde samimiyetle hayırlı hizmetler yaptığımız, birlikte hayırlı hizmetler yaptığımız değerli öğretmenlerimize bu gün vesilesiyle bu güzel hizmetlerinin bereketlenerek devam etmesini niyaz ediyor. Hepinize Cenab-ı Hak'tan sağlık, sıhhat ve hayırlı ömürler temenni ediyor. Sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum.
on beş yıldan beri bizimle devam eden öğretmenlerimizden Cevdet İnan, Orhan Hanoğlu hocalarımızı ve personellerimizden Cevdet Çelik ve Meşallah Çataltay.
Ormanlardan aşağı aşağı gelen tenim, Dosta yâri kaybettim, bağlar gezerim. Ormanların gümbürtüsü başıma.